Yani seçimlerden sonra ülke kötü bir durumda. Şu an istihdam yok. Genç işsizlik fazla. Yani genç işsizliğin ortadan kalkmasını istiyorum. Ondan sonra istihdam yaratılmasını, fabrikalar yani hiçbir şey yok. Mesela bizim Hozat çevresinde de işe dayalı hiçbir şey yok. İnsanlar sürekli boş yani. Yapacak bir iş yok. Seçimlerden sonra yani gelişmelerin olmasını düşünüyoruz. Seçimlerden sonra bakacağız ya. Yani <laughs> az çok bir şeyler değişecek gibi geliyor da ama kolay kolay toparlanamaz bu toplum. Yani 5-6 sene alır düzelmesine. Yani anlatılmaz yaşanır ancak bu yani bayağı zorluklar yaşadık. Çok fazla yani eğitim o hakkından, sağlık haklarını bir sürü haklarda maruz kalıyorduk. Yani hiçbirinden yararlanmıyorduk doğru dürüst. Her şey paralı yani ücretli. Doğru dürüst bir eğitim yani alamadık. Bilimsel eğitim orada kalsın da hocam yani normal temel eğitim bile tam düzenli bile işlemiyor bu ülkede. Temel eğitim bile yok adam akıllı. Üst düzey eğitim de orada kalsın yani normal eğitim versinler de gerisi de artık gerekmiyor yani.
Ekonomik kriz var. Ulaşım zor. Kürt sorunu var. Aleviler yaşayamıyor. Ya da bir ortaokulda mesela din hocalarına falan Alevi izlediğinde mesela bazenleri karşı çıkılıyor. Ve bu mesela herkes bizi dine zorluyor ve bu sorunun ortadan kalkmasını istiyoruz. Ekonomi, kriz bayağı bir çok. Yani eskiden 5 liraya daha çok alırken şimdi 5 liraya bir sakız bile alamıyoruz. En büyük sorunlardan birileri de bunlar. Umudumuz var ama inşallah değişir. Seçimlerden sonra, iktidardan sonra umudumuz var.
Vallahi büyük sorun şeydir, işsizlik. İlçe boşaldı. İl boşaldı. Yani en büyük sorun işsizlik. İş yok. Gençlerimiz hep yurt dışında. Dışındakiler belki geri gelirler kendine. Bir umut odur yani gençler. Başka. Bu şeyler cezaevindekiler belki biraz cezaları hafiflenir. Ne diyeyim? Umut onlardır.
De seçimde bir şeylerin değişmesini istiyoruz. Sürekli iktidar böyle gidiyorsa bizim gençlerimiz okusa da boşta, okumasa da boşta. Hep ülkeyi Tunceli hep gençler gitti dediği zaman ben üzülüyorum gerçekten. Ya bizim gençlerimiz burada kalmasın. O bedel ödeyenler boşuna yani insan halk için dağlara çıktılar şeyler yani boş bedel ödediler. O kadar yani insanlarımız gitti. O kadar doğru, doğru dürüst gençlerimiz gitti ki şimdi kalanlar mesela bak bugün görüyorsun. Yani CHP, HDP, asla ben CHP'ye oy vermiyordum. Hiçbir sene bu yaşıma gelmişim. Ne için? Sırf Tayyip'i yani düşürmek için.
Bizim halk, bizim Aleviler eziliyor. Bak mesela bir soğan 14 lira olursa artık bunun şeyin sonu nereye gidiyor? Bizim halk böyle şey olmadı mı, tutarlı olmadı mı, şey olmadı mı ömür boyu böyle gidiyoruz. Şey Aleviler mesela Sivas katliamı olsun, Maraş, Dersim, ne yani bizim acımız büyük ama kinimiz yok. Bir paspas ne şeye basmış Kılıçdaroğlu, burada olsa ben de basarım yani. Onu bile konu ediyor. Alevi'nin kanı yese doymaz. Bizim insanlar, bizim Alevi insanlar birbirini tutmadığı için ömür boyu biz böyle eziliyoruz. Bugün mesela CHP gerçekten ben asla oy vermiyorum. Ne için? HDP. HDP'ye veriyoruz. HDP de CHP'de o taraf olduğu için ben şeye veriyorum. Kılıçdaroğlu'na. Tabii ki inanıyorum. Mesela şimdi kim olursa olsun bak biz hiç Alevi, Sünni ayrımı yapmadığımız halde Kılıçdaroğlu iktidara gelsin. Eğer onun da halka şey olmadı mı onu da oy vermiyoruz. Yeter ki insan olsun. Yani halka şey olsun, öğrencilerimiz niye annen baba eline baksın, daha 20 yaşındalar, boş geziyorlar. Ben çok üzülüyorum gerçekten.
Ben barış istiyorum. İlkinde beri biz ezilmişik şimdiye kadar. Şimdi de daha barış istiyorum. Gençler ezilmesin, barış olsun, iş olsun. Kimse ezilmesin. Daha onu istiyorum bundan sonra. Daha bizim yaşımız geçti ama gençlerimiz ezilmesin. İnşallah da Kılıçdaroğlu da kazanır. HDP de kazanır. Biz biraz kurtuluruz.